Casusluğun ve ajanların heyecan verici dünyasına meraklıysanız bugünkü liste tam size göre. Çünkü Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 10 casus gerilim yapımına göz atacağız. Hız kesmeden 10 numaradan geri sayıma başlayalım.
The FBI is the United States' premier law enforcement agency. Ma'am, I need to take my seat.
10 numara Gece Ajanı. Beyaz Saray'da acil durum çağrılarına bakan bir FBI ajanı bir gece gelen çağrı sonrası kendini hükümet içindeki bir casusun da dahil olduğu yüksek riskli bir komploda bulur ve sıradan rutini paramparça olur. Gece Ajanı aynı adlı romandan uyarlanan oldukça heyecan verici ve aksiyon dolu bir dizidir. Olay örgüsü zaman zaman abartıya kaçsa da izleyiciye keyifli dakikalar sunmaya devam ediyor. Şu anda 10 bölümlük bir sezondan oluşuyor ve muhtemelen ikinci sezonu da çok yakında bizlerle buluşacak.
Fortunately, the Nazis know of our intentions. So we're going to play a humiliating trick on Hitler.
Bu film 2. Dünya Savaşı sırasında geçiyor ve müttefiklerin Sicilya'yı işgali konusunda Nazileri yanıltmak için bir plan yapan İngiliz istihbarat görevlilerini konu alıyor. İngiliz subayı kılığına girmiş bir cesetin üzerine sahte belgeler yerleştirerek Almanları işgalin başka bir yerde gerçekleşeceğine ikna etmeyi amaçlıyorlar. Askeri tarihteki en cüretkar ve ustaca aldatma operasyonlarından birinin gerçek hikayesini anlatıyor. Anlatılanların aslında gerçek bir hikaye olması bu filmi ilginç kılan şeylerin yarısını oluşturuyor. Çünkü buna harika oyunculuklar, gergin bir senaryo ve savaşın yüksek riskleri de eklenince büyüleyici bir casusluk gerilim filmi haline geliyor.
What do you know about the Sierra program?
Reckless mystery man.
8 numara Gri Adam. Teşkilat içindeki karanlık sırları açığa çıkaran ve küresel bir insan avının hedefi haline gelen çok yetenekli bir CIA ajanının hikayesini konu alıyor. Bu Netflix'in James Bond tarzında büyük bütçeli bir casusluk serisi başlatma girişimiydi. Sonuçlar pek istedikleri gibi olmasa da Gri Adam amansız temposu, nefes kesen aksiyon sahneleri ve yıldızlardan oluşan oyuncu kadrosuyla gerçekten keyifli dakikalar sunuyor ve filmin hayranları başrol oyuncusunun rolünü yeniden üstleneceği ve bir devam filmi, bir de spin-off'un yolda olduğunu duymaktan memnunlar. 7 numara Müttefik. Bu film bir Alman yetkiliye suikast düzenleme görevi sırasında aşık olan Kanadalı bir istihbarat subayı ve Fransız direniş savaşçısını konu alıyor. Kadının bir Alman casusu olabileceği şüphesi mutluluklarını tehdit ediyor. Müttefik, Forrest Gump ve Geleceğe Dönüş gibi önemli filmlerle tanınan yönetmen Robert Zemeckis imzası taşıyor. Müttefik en iyi film olmaktan çok uzak olsa da iki başrolün mükemmel oyunculuğu, heyecan veren, son derece ilgi çeken sahneler ve duygusal bir olay örgüsü dahil olmak üzere birkaç özellikle dikkate değer bir filmdir. Casus gerilim film hayranlarının Müttefik'e mutlaka göz atması gerektiğini düşünüyorum.
I believe the name Paul von Hartmann is known to you.
Yes, sir. We
Bu film kritik bir konferans sırasında Münih'te yeniden bir araya gelen İngiliz ve Alman bir diplomatın artan gerilimler ve siyasi aldatmacanın ortasında 2. Dünya Savaşı'nı önlemek için hayatlarını riske atmasını konu alıyor. Casus gerilim hayranları için mutlaka görülmesi gereken filmlerden biri haline geliyor. Robert Harrison'ın bir romanından uyarlanmıştır ve klasik savaş casusu gerilim formülünü gerçekten çivileyen bir filmdir. Film boyunca gerilimin devam ettiği ve güçlü performansların olduğu genel anlamda büyüleyici bir yapım. Casus gerilim filmi ve savaş filmi hayranları bu filmden gerçekten keyif alabilir. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Must be good to be home again, sir.
Oh, we'll see about that.
Listeyi yarıladık ve 5 numaradayız. FBI'ya teslim olan ve dünyanın en tehlikeli suçlularından bazılarının yakalanmasına yardım etmeyi teklif eden kötü şöhretli bir kaçağı konu alıyor. Kara Liste tamamen bir casus dizisi değildir. Ancak bu listeye layık olacak birçok casus unsuru içerisinde barındırıyor. James Spader suçluya dönüşen muhbir rolünde harika bir performans sergiliyor ve bu dizi aksiyon, olay örgüsü ve yüksek riskli gerilim arasında denge kurma konusunda iyi bir iş çıkarıyor. Kara Liste zaman zaman olay örgüsüne biraz değinme eğilimindedir. Ancak hepsinden önemlisi casus gerilim film hayranları için gerçekten iyi bir yapım.
There is a mole right at the top of British intelligence. He's been there for years.
4 numara Köstebek. Bu film Soğuk Savaş sırasında geçiyor ve emekli bir İngiliz istihbarat memurunun MI6'nın üst kademelerindeki ajanı ortaya çıkarmak için geri getirilmesini konu alıyor. Atmosferik ve Soğuk Savaş paranoyasıyla dolu, ustalıkla hazırlanmış bir casus gerilim filmidir. Sadece başrol değil, tüm oyuncu kadrosunun harika olması bu listede onu 4. sıraya çıkarıyor. Fakat filmin büyük bir dezavantajı var. Şu anda resmi olarak sadece Birleşik Krallık'taki Netflix'te bulunabiliyor. O yüzden internetteki çeşitli kaynaklardan izleyebilirsiniz.
Do you consider yourself a patriot?
Bu dizi 1960'larda Suriye hükümetinin en üst kademelerine sızan İsrailli bir memurun Mossad ajanına dönüşmesinin gerçek hikayesine dayanıyor. Zengin bir iş adamı kılığına girerek İsrail'in savunma stratejilerini şekillendiren önemli istihbaratları toplayarak tehlikeli bir ikili hayata doğru ilerliyor. Dizi ikili hayat sürmenin yüksek risklerini ve duygusal bedelini etkili bir şekilde yakalayan yoğun ve sürükleyici bir casus gerilim işidir. Sacha Baron olağanüstü oyuncu yelpazesini sergileyerek başrolde harika bir performans sergiliyor. Büyüleyici bir geçmişi, mükemmel dönem ayrıntıları ve her yönüyle heyecan verici bir hikayesi olan harika bir dizi bizi bekliyor.
Listenin ortağındayız. Bu dizi yetenekli ve psikopat bir suikastçıyı yakalamaya takıntılı hale gelen sıkılmış bir MI5 görevlisini konu alıyor. Senaryosu iyi yazılmış bir kedi fare oyunu gibi olan şık bir casus türü serisidir. Bu dizinin öne çıkan özelliklerinden biri büyüleyici dinamik ile serinin ilerlemesine yardımcı olan başrollerinin performanslarıdır. Aynı zamanda yüksek dozda kara mizah da içeriyor ve bunu yoğun gerilimle harmanlayarak bağımlılık yaratan bir süreç ortaya çıkarıyor. Toplam 4 sezondan oluşuyor ve şu anda bitmiş bir dizidir. Birçok Netflix bölgesinde mevcut olduğunu da söyleyebiliriz.
Sounds like work.
No, tell them I'm in my chair.
Yes, he's just.
Ve geldik bir numaraya. Soğuk Savaş döneminde geçen bu film MI6 ve CIA tarafından bir Sovyet subayına mesajlar iletmek ve nükleer bir çatışmayı önlemeye yardımcı olmak üzere işe alınan bir İngiliz ajanının gerçek hikayesini anlatıyor. Başrol mükemmel bir performansla bu karakteri canlandırıyor ve bu film Küba füze krizi sırasında herkesin hissettiği gerilimi ve paranoyayı yeniden oluşturma konusunda iyi bir iş çıkarıyor. Sizi o döneme götüren eski tarz bir havası var ve genel olarak son yıllarda vizyona giren en iyi casus filmlerden biri. Şu anda belirli birkaç bölgede bulunsa da çeşitli kaynaklardan izlemeniz mümkün. Evet, Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 10 casus gerilim işlerini sıraladım. Siz olsanız başka hangi casus gerilim filmlerini eklerdiniz? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka paylaşın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.